Adım Fatih Mehmet Aydın. Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Makine Bölümü Öğretmeniyim. ETT Ulusoy takımı danışman öğretmeniyim. Bu yılki Teknofest 2024 elektrikli araç kategorisinde yarışacağız.
Merhaba, ben Betül Gül. Of Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü öğrencisiyim. Aynı zamanda ETT Ulusoy takımının takım kaptanıyım. Takımdaki rolüm ise AKS ve telemetre.
Adım Melih Müslüm Aslan Türk, Ulusoy Meslek Lisesi 11. sınıf makine öğrencisiyim. ETT Ulusoy takımında makineci olarak yer alıyorum.
Adım Mehmet Enan Atalay. Of Hacı Mehmet Bahattin Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf bilişim öğrencisiyim. ETT Ulusoy takımında bilişim görevini üstleniyorum.
Ben Seyfullah Çetinkaya, Of Ulusoy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi, 11. sınıf makine bölümünde okuyorum. ETT Ulusoy takımı üyesiyim. Ayrıca araçtaki görevim şoför yardımcısı.
İsmim Semih Selim Karaca, Ulusoy Meslek Lisesi 11. sınıf elektrik öğrencisiyim. Takımdaki görevim elektriksel işler.
Merhaba, ismim Ahmet Eymen Aydın. 9. sınıfa gidiyorum. Rize Pazar Şehit Murat Naipoğlu Sivil Havacılık Meslek Lisesi'nde okuyorum. ETT Ulusoy takımının üyesiyim.
Ben Emirhan Durmuş. Ulusoy Meslek Lisesi'nde 10. sınıf bilişim öğrencisiyim. ETT Ulusoy takımı üyesiyim ve elektronik işlerden sorumluyum.
Merhaba, ismim Elif Betül Aydın, 9. sınıfa gidiyorum. Samsun Garip Zeycan Yıldırım Fen Lisesi'nde okuyorum. ETT Ulusoy ekibinin üyesiyim.
Ben Kerem Aras, Ulusoy Meslek Lisesi'nde 11. sınıf makine öğrencisiyim. ETT Ulusoy takımı üyesiyim.
Merhaba, ben Fatıma Zehra Aydın. Samsun Bafra Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. ETT Ulusoy takımının üyesi olmaktayım.